Sol ayaklara dikkat edin abi. Sol, az aşağıya, aşağıya. Aşağıya. Tamam, devam et. Görüntü alan yok. Muhammed
Bu akşam Edirne'den gelen polis ekipleri bizi aradı. Kulüp içinde arama yapacaklarını belirttiler. Konuyla ilgili bir bilgi aldık. Kulübümüze belediye tarafından yani buraya yerleştirilen kürek kulübünün kaçakçılıkla bir işleri olmuş. Şu an polis ekipleri geldi, tutanaklarını tuttu, işlemlerini yaptılar ve teknelerini alıp götürdüler. Daha detaylı bilgileri polis ekiplerinden alıp daha yine gerekli işlemler de yapılacaktır. Şu an biz Yelken Kulübü olarak ilk defa böyle bir olayı hani burada yaşıyoruz. 15 yıldır burada faaliyetteyiz ve bu şekil olayları ilk defa görüyoruz.
Daha öncesi de belirttik burada bu şekil olaylar olabileceğini hem yetkili mercilere, işte belediye olsun, farklı birimler olsun hepsine bunu anlatmaya çalışmıştık. Kimse bizi dinlememişti. Ama şimdi yerinde polislerle, hani ekiplerle resmi bir şekilde de hani o olayı açığa çıkardılar. Bundan sonraki süreci de biz de izleyeceğiz, takip edeceğiz.